Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün duvardan geç oynuyoruz ve duvardan geç oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar duvardan geç oyunu güncellendi ve biz de bugün güncel haliyle oynamaya çalışacağız. Senelerin oyunu, eskilerin oyunu tekrardan geldik. Para bana yeni duvarlar gelmiş.
Dostum ben buradan geçemiyordum be. Bakalım nasıl yapacağım.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın. Kıyafet giyme yerinden kıyafetimizi giyinelim. Tamam, ben kıyafetimi giydim. Panda da giydi ve bekliyoruz lan duvar geliyor. Wow. Ben şu anda kırmızı takımdayım. Sen sarı takımdasın.
Dostum ben propaganda olacağım bugün.
Hadi bakalım bugün propaganda olmalısın. Şu anda kız geçtim ha, bakıyoruz geçemedi. Oo, geçemedi, geçemedi, geçemedi. Oyun o kadar kolay bir oyun değil. Duvarların içinden geçmek çok zor çünkü değişik ve çılgın duvarlar geliyor. Sıra bize geldiği zaman oynayacağız. Şimdi bu kız da arkadaşlar. Aha yok yok, çocuğa geçmiş. Spider-Man boy.
Dostum bak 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 isme bak, Spider-Man.
Ana gelen duvara bak. Ya bu kadar kolay olmaz ya.
Ya bu kadar kolay gelmez ya.
Harbiden ya. Ya ne kadar şanslısın sen Spider-Man boy çocuk ya. Arkadaşlar çocuk geçti çünkü o kadar kolay geldi ki şimdi gelir bize impossible gelir. Ben şu malzeme açarsam impossible gelir. Kırmızı takımdayım, hadi bakalım. Kırmızı takım önde. Kırmızı takım önde. Kıza bak <laughs> yere yatmış. Pretty girl.
Dostum ay dostum bu ne kadar kolay be.
Ne kadar kolay be, bu ne ya? Bunlara geliyor ya. Bu duvarlardan geçmek çok kolay ya. Bakayım geçebilecek mi? Ana. Ana. Şu kadar kolay duvardan geçemedi.
Dostum bu kadar kolay yapamadı be.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Sıra bana geldiği zaman heyecanlanmayacağım. Aa, takım roundu başlıyor. Takım roundda bizi alabilir. Başlamış bir oyuna. Allah. Başlamış oyuna geldik, beni aldı.
Dostum hadi hadi geçemedi gelelim.
Bad Driver mı? Bak bu yeni gelmiş galiba. Ne oluyor? Ondan araba sağa sola gidiyor. Tamam. Tamam, sakin oturdum. Şurada şurada boşluktan geç. Geçtim. Oo, bizim takımın hepsi geçti. Bizim takımda hiç düşen olmadı.
Bu kolaydı.
Bu kolay değildi Panda. Bu kolay değildi.
Dostum ya dostum bana zor gelecek.
Bakacağız sana ne geldi şimdi. Bakacağız. Sıradaki takım mavi takım, sonra sarı panda takımı yakışacak. Oha, hard geldi. Bunun içinden dive'lamaları lazım. Dalmanız lazım. Bakalım. Aha, üçü ne yapıyorsunuz? Üçü aynı yere geldi. Aferin, doğru. Allah sizi ne yapmasın.
Dostum bunlar ne yaptı?
Bunlar ne yaptı? Üçü de eğlendi. Üçü de gitti. <laughs> Mavi takımın üçü de yapamadı. Allah sizi ne yapmasın. Dive diyecektiniz orada. Sıra pandaya geliyor. Sıra pandaya geliyor arkadaşlar.
Dostum izle dostum.
Oha, panda kalp geldi. İkisine geçer Spider-Man Bo ve panda. Vay.
Dostum işte bu.
Panda geçti arkadaşlar. Aferin sana. Aferin. O ya, iyi iyi.
Ana makine beni sıkıştırdı.
Makine <laughs> onu ittirdi. Aferin sana. Panda bu oyunu iyi oynuyor demek. Hadi bakalım. Kırmızı takım önde şu anda. Aa, Red Team win. Arkadaşlar Red Team win, yani biz kazandık.
Dostum tebrik ederim.
Rica ederim. Şimdi takımlar karmalaşıyor. Burada Coming Soon'da Pratik Room adlı bir yer vardı. Hala gelmemiş. Böyle değişik değişik şeyler gelmiş. Oyuna yeni duvarlar eklenmiş. Hepsini göstereceğiz yavaş yavaş arkadaşlar. Oyun hemen hızlıca başladı ya. Bu sefer aha, ikimiz sarı takımdayız. Oo, stres çarkı geldi. Stres çarkı bence geçemeyecek.
Bu zormuş be. Geçemedi ya harbiden. Stres çarkı bize gelirse biz nane yeriz.
İnşallah bu bana gelmez.
Bu sana gelirse patates olsun. Abi ne oluyor, duvarın arkasına sıkışıyor bunlar. Platformu bozacaklar. Ah, suya girdim. Aha, sence geçebilecek mi? Bunlar niye yerde yatıyor ya? İkisi de yerde yatıyor, Spider-Man Boy'la Belly denen kız.
Dostum bundan geçemezse artık yani ne diyelim.
Dümdüz hiç hareket etmese geçer. Hiç hareket etmeden geçti. Çünkü o kadar kolay geldi ki. O kadar şanslısın ki. Şimdi bana impossible gelecek. Hadi bakayım. Aha, sıradaki kişi geldi. Ops. <laughs> Alanın içine daha. Spider-Man Boy oynuyor. Spider-Man Boy. Aha, airplane geldi.
Normal bu ortaya dalması lazım.
Ortaya dive atman lazım. Spider-Man Boy çocuk. Allah seni ne yapmasın. Geçti. Ha, geçmiş geçmiş. Oyun takılıyor, ben de diyorum geçemedi galiba ama geçmiş. Arkadaşlar bu kız şimdi sıra. Sonra bize geliyor panda. Tamam mı? Yapacağız gene.
Dostum hadi.
Ya aynı geldi gene. Uçağın arasında dive'leyecek. Buradan ben de uçayım oraya doğru. Aa, geçti. Düşüyor sandım ha. Son anda geçiyorlar. Ben düşüyor sanırım, onlar geçiyorlar. Bakın arkadaşlar, burada wall var, frame'ler var ama birazdan bakacağım sıra bana gelir diye gidemiyorum oraya şu anda şapıma. Sıra bana geldi mi bakayım? Ha, sıra bana gelmedi gene. Mavili çocukta.
Ya sıra bir türlü bize gelmiyor.
Bak bak bak, bunda ne yapacaksın? Panda bunda yan durman gerekiyor. Hayır, yatmayacaksın. Patates oldu bu. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk bütün tuşlara bastı geçebilmek için. Maalesef ki. Dostum buna yan durman gerekiyordu.
Evet, o da yan dursaydı geçerdi.
Aynen yan yan gidecekti ama yapamadı maalesef. Evet, Bali Bali Bali. Ya Bali'den sonra ya sıra bende ya sıra sende. Easy ya arkadaşlar, gelen bölüme bakar mısın? Ya abi böyle bölüm gelir mi ya? Abla en sola geçeceksin abla. Bu ne yapıyor? Ya ne yaptı bu? Bu kadar kolay bana gelse böyle harcamazdım yani.
Dostum bu ne yapıyor bu çılgın?
Abi duvarın arkasına giriyorlar, platformu bozacaklar. Sıra bana geliyor galiba. Aha, bu bir de. Allah'ım lütfen easy bir şey gelsin. Amin. Ya Allah'ım ya.
Dostum impossible geldi.
Şansa bakın. Ben bundan hayatta geçemeyeceğim büyük ihtimalle. Gülüyorlar bana şu anda bu geldiği için.
Dostum patates oldu patates.
Aa, platformun arkasına sıkıştım ya. Bana niye böyle zor gönderiyorsunuz ya? Oynamayacağım ya. Sıra sende.
Bak şimdi bana ne geliyor.
Bakayım.
Ana bana da zor geldi ha.
Pandaya da zor geldi. Bu gene normal. Ne yapacağım? Ortadan dalman lazım. Bakalım dalabileceğim. Allah'ım. <laughs> Geçemedi, geçemedi, geçemedi. Fail, suya değdi.
Ama ben geldim buraya. Ya dostum.
Suya değdiğim için failledi. Panda da geçemedi. <laughs> <laughs> Team round başlıyor.
Dostum takım oyunu.
Hadi bakalım, takım oyunundayız. He, ilk bunlar yarışıyor. Bakayım ne gelecek. Aa, bunlar geçersiniz ya. Abi dümdüz otur geç ya. Dümdüz otur geç ya. Bakayım. O hepsi yattı. Aferin.
Bunlar pro olabilir.
Bunlar pro olabilir. Bana da öyle geldi. Hepsi aynı anda yattı. Bak bunu suya ittireceğim. <laughs> Kızı şey yap, topu suya ittirdim. Suya attım kızı. Sudan çıkaracağım şimdi. Vurdum bak. Allah, kız nereye gitti? Top sekerek gitti bir yere. Aha aha, çılgın bir bölüm geldi şu anda. Çok çılgın. Az önce gelenin aynısı geldi ya. Abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz? İkiniz de yatmanız lazım. Aa, ikisi de yanlış yerde yattı. <laughs>
Dostum bunlar ne yapıyor?
Abi ne yapıyorsunuz ya? Gülmekten öleceğim şimdi ya. Abi bu ikisi çok şaşkın ya. İki şaşkına gülmekten ölüyorum arkadaşlar. Çok komikler. Aha. Arkadaşlar eğer geçersek tamam mı? Burada videoya like atın, olur mu?
Dostum.
Allah'ım gene mi böyle bir şey geldi? Eğer geçersek beğenin. Allah'ım. Ya şimdi dive demeyeceğim bana, bekle. Geçtik. Oo, üçümüz de geçtik be.
Dostum işte biziz prolarız.
İşte biziz prolarız. İşte biziz prolarız. Ters taklamızı atıyoruz, artistik tavırlar yapıyoruz. Sarı takım 30. Aa, kırmızı kazandı. Biz kazanamadık maalesef arkadaşlar. Tamam, bir dahakine kazanacağız. Tamam, bir dahakine kazanacağız. Bakın burada wall duvarlar var arkadaşlar. Bu ne? Oo, bir sürü duvar var farklı farklı. Sharklı duvar var, normalmiş bu, köpek balıklı. Bir tane daha farklı bir şey var mı? Keşke buradan seçiliyor mu acaba? En zor target'ı seçtim arkadaşlar. Burada misketler var. Bu ne? Burada bir tane delik var. Aha, top içine girdi. Ana, top içine girdi ama ben giremiyorum. Büyük ihtimalle top olup içine girebiliyoruz. Kıyafetler var. Klasik. Buralardaki şeyleri çok ellememiş.
Dostum buralar aynı.
Evet, burada çerçeveler var. Burada çerçeveleri de parayla satın alıyoruz arkadaşlar. Bazı parayla, bazı Robux'ta. Buradan nereye gidiliyor? Böyle bir yol varmış. Ha, bu yoldan oyunun olduğu yere ışınlanıyormuşuz arkadaşlar. İttirelim şunu şöyle. Aha, Monster Head Monster denen bir şey geldi. Kalpli Monster, hadi bakalım. Aradan dive diyeceksin. Dalacaksın bak. Mavili çocuk çok komik ya. <laughs> Ya bu çocuk beni güldürüyor ya. Geçti. Vay be, geçti.
Dostum adam öğrendi oynamayı.
Harbiden düşe düşe oynamayı öğrendi. Şu kızla şu çocuğa gülmekten ölüyorum ya ikisi. Şimdi sıra bize gelebilir. Aa, Hero Papi topu var solumuzda. Bakın arkadaşlar. Benim top gelmiş buraya. Aha, target. Aa, ben az önce target'a bastım. Acaba bastığımız mı geliyor oradan? Gidip oradan bastığımız mı geliyor acaba? Aa, target da gitti çocuk. Target da değişikmiş. Düştü. Tamam hadi bakalım. Sıra bana gelirse çok iyi bir şekilde oynayacağım. Ya hep böyleye geliyor ya.
Dostum bizim takım iyi oynasın.
Aa, breakfast kahvaltı, yumurta. Yumurtanın içinden geçecek. Yumurtanın sarısından geçmen lazım. Hadi bakayım geçebileceğim. Belki kesinlikle oradan geçemeyecek. Çok kötü oynuyor. Aa, yumurta pişme sesi geldi. <laughs> Vay, böyle şaşırttı beni.
Bu da öğrenmiş oynamayı.
Bu da öğrenmiş oynamayı dediğin gibi.
Hadi ya. Sıra bana gelmiyor bir türlü. Abi ne yapıyorum bu takla makla atıyor. Bu iyi oynuyor diye biliyorum ben. Facebook mu? İki taraftan da geçebilir. Ya içecek kısmından dümdüz dur geçiyorsun yani. Bunlara gelene bakar mısın? Allah'ım sen ne yaptın ya?
Bu ne yaptı böyle?
Sen ne yaptın? Dümdüz dursaydın geçiyordun. Yatıyor yerde. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. O Roblox'taki bu oyuncular niye böyle çılgınlar ya?
Dostum bunlar komedi.
Allah sıra bana geldi gene. Tek yapmam gereken sakin olmak. Aha, şapkadan tavşan çıkartacağım.
Bak bak hareketlere bak.
Bak şimdi bak, şapkadan tavşan çıktı. Şapkadan tavşan çıktı. Oo, duman çıktı. Sihirli duman.
Aferin sana.
Yeah, rapapişa. Allah platform vuruyordu bana. Sıra panda sende. Bakalım yapabilecek mi? Sıra panda arkadaşlar. Aha.
Şimdi ben de.
Aa, yumurtanın içinden geçeceksin sen de.
İşte bu zormuş.
Bunu yaparsın.
İşte bu zor dostum.
Yaparsın, dive diyeceksin, dalacaksın. Allah seni nereden dalıyorsun? Nereden dalıyorsun çocuk?
Geçemedim ya.
Yumurta nereden atlıyorsun ya? Ah be panda. Ah be panda. <laughs> Yerde yatıyor arkadaşlar. <laughs> Ya bizim takıma gene puan kaybettirdik ya. Team round başlıyor. Takım oyunu. Solo oyunu oynadık. Evet, kırmızı takım inşallah düşerler. İnşallah düşerler. Aha, hard bölüm geldi. Ha, zormuş bu. Arkadaşlar bu zormuş. Ağızlar kapanıp açılıyor. Bence geçemeyecekler. Aa, üçü de geçemedi. Aa, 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 aa. Üçü de puan kaybetti. Aa.
Bize de bu gelirse dostum ne yapacağız?
Dive diyeceksin tam ağzının açık olduğu kısımda. Otomatik yakalamak lazım. Mavi takım inşallah düşerler. İnşallah geçemezsiniz. Yapamayacaklar. Aa, yumurta geldi. Aa, hepsi aynı anda yumurtadan geçemeyecekler. Bir araya geliyorlar. Bak bak bak, prolara bak. İnşallah düştünüz. Aa. Aa, bir kişi düştü, iki kişi yaptı. Bana bizim takımın yapması lazım, sana söyleyeyim. Sıra bize geliyor. Mavi takım 30 puan aldı.
Tamam dostum. Sıra bizde.
Allah'ım panda lütfen düşme. Puan almamız lazım. Aa, çok basit. Köpek balığı. Bak hiç panik yapma, yaklaş yanıma.
Burada bekliyorum.
Bekle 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 bekle. Dal. Oo, işte bu. İşte bu, işte bu. Clear. Tamam, bakalım kazandık mı gene kaybettik mi arkadaşlar? Aa, 30-30 berabere. Bu arada oyun berabere bitti. Wall'dan gelip seçebilir miyim acaba gene arkadaşlar? Buraya bastığım bir şey çıktı az önce. Forest denen bir şeye bastım. Blue ve Yellow takım berabere bitirdi. Ben bir tane seçtim, ormanlı bir şey, bakalım çıkacak mı? Oradan seçtiklerimiz geliyor mu diye merak ettim yani. Bedavadan seçiliyorsa eğer seçelim yani. Stokları havuza attım. Hop hop hop. Havuzun içine.
Aa yok bak o, gelmedi ormanla. Ay bana mı gelecek? Dur bakalım arkadaşlar. Abla şimdi dalmayacaksın abla. Abla şimdi dalmayacaksın. Şimdi. Geçti. Ya nasıl geçemem? <laughs> Orada kaldı, orada kaldı, orada kaldı. Oo, oradan atladı.
Dostum oradan atladı.
Ayağı suya değmediği için kaybetmedi. Ayağın suya değerse kaybediyorsun. Çok şanslılar, çok. Ben de yattım yere. Bu kız hep sabahtan beri yerde yatıyor öyle. Bakalım bak arkadaşlar bu geçiyor. Bu var ya iyi oynuyor ha. Dragonlu mragonlu. Müzik notası ha değişik bir şeymiş. Nasıl yapacak bilmiyorum bunu ben. Dalması lazım galiba. Aa! Aa! Havada asılı kaldı. Şu ağzımı açtım ben. Gitti.
Dostum sen övünce
Ben övdüm ve şu ağzımı açtım. Gitti arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım. Aha. Sırada bu çocuk. Bu çocuk yeni geldi oyuna galiba. Kanatlı biri yoktu. Aha! Hamak geldi. Hamak. Hamaktan geçecek. Ortaya dalacaksın kanka. Kanka ortaya dalacaksın. Yeni kişiler geldi oyuna bu arada. Nasıl ya?
Dostum ayağı suya değdi.
Ayağı suya değdiği için elendi. Wow. Yani gerçekten çok çılgın dostum. Hadi. Aha sıra bende. Impossible gelir inşallah diyeyim de impossible gelmesin. Aa, tamam ben artık hep diyeceğim ki en zoru gelir inşallah, en kolayı gelir sonra.
Dostum yatacaksın yatacaksın.
Ups. Son anda yattım. Bir anda gidiyordum eskisi. Ha, yatıyorum. Aa, Allah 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 Allah. Platform beni götürüyor. Me diye ses geliyor bana. Nereden geliyor bu ses? Aha sıra bende da. Hadi bakayım. Propaganda.
Dostum bu ne?
Impossible geldi. Impossible geldi. Geçemeyecek. Geçemeyecek. Çok zor bu. Ben geçemedim bundan. Şimdi da.
Dostum.
<laughs> Ne yaptın? İyi misin?
Dostum platformun altında kaldım.
Fail attı sana. Oyunu bozdu. Oyunu bozdu. Ne yapıyorsun ben? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyunu bozdu çocuk. Oyunu bozdu.
Dostum bu haksızlık.
Yapacak bir şey yok. Bazen zor oluyor. Impossible çok zor. Ben de ondan geçemiyorum. Bakın arkadaşlar 2000 coins'e böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle de bir şey var. Bunlar Robux satıyor galiba. Evet, Noob Frame 299 Robux. Çok pahalı arkadaşlar. Yani noob'larla dolu çerçeve. 2000'e de drone'lu bir şey var ama bunu anlamadım. Platformu dronlar mı getiriyor? Ne yapıyor? Onu alamıyoruz zaten. Bir de çiçekli bir platform var. Yanında çiçekler oluyor büyük ihtimal. Yani temasını değiştiriyorsunuz platformun. Normal bölüm geldi. Chloe yapar. Chloe iyi oynuyor. Bir mavi takımız. Chloe hiçbir şey yapmadan geçersin. Heh. Geçti. Bu kolaydı yani. Arkadaşlar takım roundlara başlıyor. Kırmızı takım inşallah düşerler. Düştüler, düştüler, düştüler. Shooting Star düştüler.
Bunu yapamazlar dostum.
Bunu yapmaları çok zor arkadaşlar. Aradan geçmek o kadar kolay değil. Düştüler, düştü, düştü. Aha üçü de düştü. Yok yok pardon. İkisi düşmemiş, biri düştü. İki kişi geçti, biri düştü.
Platformun arkasına sıkıştım kaldım. Aha. Yapıyoruz dostum.
Dostum bu bizim işimiz.
Hadi bakalım dostum. Aha, oraya dalacağız. Ben hareketler yapayım şu an. Artistik artistik.
Buraya gel buraya.
Geçin. Geçin. Bak işte Mickey fare düştü. Yanımızdaki Mickey fare düştü, biz geçtik. Arkadaşlar ya. Hop. Olamaz ya. Mickey fare niye düşüyorsun ya? Ah be Mickey fare. Umarım bunlar da düşerler. Umarım bunlar da düşerler. Oo, Yellow Team şey geldi. İçinden geçmeli geldi. Bunlar iyi oynuyor ama ha. Baba baba aynı yere gidiyorlar. Baba baba baba. Aha. İki kişi geçti, bir kişi düştü. Neyse bizim gibi oldu. Her yere dalıyorum şu anda. Onların dikkatlerini dağıtıyorum. Onların dikkatlerini dağıtmaya çalışacağım, bekle. Aa, sonuç geliyor gene berabere. 3 takım da aynı puanı aldı. All teams tied dedi.
Dostum böyle bir şey yok ya.
<laughs> 3 takım berabere aynı anda bitirdik arkadaşlar. Takımlar karma yapılıyor yine. Takımlar karma yapılıyor. Solo round başlasın. Şunu ittireyim de. Ben yine mavi takımdayım şu anda. Hop deliğin içine düştü. Hop deliğin içine düştü. Gel gel gel, şunu ittireyim, şunu ittireyim, şunu ittireyim. Çek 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 çek. Çekil, bu deliğin içine düşünce bunlar nereye gidiyor orayı bilmiyorum arkadaşlar. Bekle. Ablacım bir dur, bunu ittireceğiz oraya. Ablacım bir dur ya. O da kendini ittirmeye çalışıyor. Bu sen misin abla? Bu kız kendini ittirmeye çalışıyor galiba, ben de onu ittirmeye çalışıyorum. Bir dur bir dur. Heh, deliğe gidiyor. Hop, düştü. <laughs> Çok iyi ya. Çok zevkli, oraya düşürmeye bayılıyorum. Evet. Aaron Papi'nin topu da burada arkadaşlar, benim top. Aa, Donat geldi. Dostum Donat ne yaptın dostum, bu gitti. Kanka ne yaptın kanka? Hala zıplamaya çalışıyor, suya düştü. Suya düştüğün an direkt bitiyor arkadaşlar. Doge şeyi geldi. Köpek gibi bir şey geldi. Geçersin. Abla ne yapıyorsun? Bunlar ne yapıyor?
Dostum bunlar ne yapıyor?
Kırmızı takımdaymış bende. Hadi bakalım. Ben mavi takımdayım. VS başlasın. Aha, bana geldi sıra. Bakayım ne geliyor. Piyano.
Ne yapacağını biliyor musun?
Biliyorum. Bunu yapacağım.
Aynen öyle yapacaksın.
Hayır, yan duracağım gördüğün gibi.
Dostum aferin be.
<laughs> Bunda yan duracaksın. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sıra sana gelecek şimdi. Bakalım ne yapacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar. Bu kız da bu kız sürekli düşen kız. Bakalım düşecek mi geçecek mi? Hamak geldi. Kesin hamaktan geçemeyecek. Bak dalacaksın abla. Bak, abla ne yapıyorsun? Bütün tuşlara basıyor. Demek ki pro. Al işte. Geçti. Bütün tuşlara bastığından anladım. Artistik hareketler yapanlar bu oyunu çok oynamış oluyor arkadaşlar. Onlar pro gibi davranıyorlar. Bakalım şimdi artistik hareket yapamayanlar var mı? Yok mu?
Bence bu kız düştü.
Dostum bence geçti.
Bence de geçti. Süper easy yani, süper kolay bir şey geldi. Bak öyle duruyor öyle. Ya hiç kıpırdamasına gerek yok ya. Şöyle bir şey bana gelmiyor ki, bana hep zorlar geliyor.
Dostum hadi bakalım.
Hadi bakalım, mavi takım önde. Şu an bizim takım önde. Sizi yeniyoruz yani. Kule sarı takımda arkadaşlar. Sarı takım Snake Raise Me. Solucanla bir şey geldi. Delikten geçmesi lazım ve çok dar bir yerden geçmesi lazım. Kral tacının olduğu yer mi? Öyle bir şey. Oha geçti. Abi bu kız iyi oynuyor ya. Bu kız iyi oynuyor ya. Bu kız iyi oynuyor ya. Benim top gidiyor bir yerlere şu an. Nereye gidiyorsun top? Ya araba bir topum gidiyor. <laughs> Araba bir top. Araba bir top. Evet mavi takımdayız arkadaşlar. Mickey fare, Mickey fare. Aa Mickey fare değişik bir şey geldi. 18 bölü 6 3. 6 kere 3 18. Aa!
Bu güzelmiş.
Keşke bu bana da gel, bize de gelseydi. Bölme çarpmalı bir şeymiş. Sırada bana gelecek. Kesin eminim. Hadi bakayım gelsin. Ama bir türlü gelmiyor, bir türlü gelmiyor. Will denen çocuğa geldi. Will düşecek mi? Bakalım arkadaşlar. Aa uçak geldi gene. Will uçaktan geçer mi acaba? Will ne yapıyorsun? Evet bütün tuşlara bastığına göre. Hayır düştü. Geçti. Vay artist ya. Artist ya. Artist ya. Artist ya. Çok güzel uçuruyor ya arkadaşlar. Uhuhu. Oh takım roundları başlıyor tamam. Evet bu oyunun sonunda kim şampiyon olacak bakıyoruz. Panda'da sıra şu anda arkadaşlar. Takımıyla yarışıyor. Kırmızı takım düştü. Kırmızı takım düştü. Kırmızı takım düştü.
Dostum bu da kim düşüyormuş, bu çok kolay.
O kadar kolay bir şey geldi ki ya. Ne kadar ballısınız ya. Ama bu size var ya kıyak ya. Bu size gerçekten bir kıyak arkadaşlar. Çok kolay bir şey geldi. Şimdi bana gelene bak şimdi bak. Şimdi bana gelene bak şimdi bak. Ha işte bak şimdi impossible gelmezse ben de bir şey bilmiyorum. Ya hayır ya.
Dostum normal bu.
Normal değil. Zor bu bence. Araya dalıyoruz kızlar hadi. Hadi kızlar. Ya kızlar ne yaptınız ya? Allah sizi ne yapmasın. Gelin buraya, buraya gelin. Atlayın arada geçin. Ya ne yaptınız ya? Bir tek ben geçtim ya.
Dostum senin takım patates oldu.
Benim takım patates oldu gerçekten. Neyse okey sorun yok arkadaşlar. 40-40-30 gene berabere bitecek galiba. Sarı takım umarım düşersiniz. Aha araba geldi. Bu araba o kadar kolay değil. Araba o kadar kolay değil. Doğru yerde durmalar lazım. Heyecan yaptılar. Heyecan yaptılar. Heyecan yaptılar. <laughs> İkisi birden gitti. <laughs> Zıplıyor arabanın arkasında. Hocam. Hocam. Elendi. Elendi. Suya düş. Elendin. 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 Suya düştü ve kaybetti arkadaşlar. Aa 40 40 30. Mavi takım ve kırmızı takım berabere bitirdi. Sarı takım sonuncu oldu arkadaşlar. Evet bakın. Evet Red Team ve Blue Team kazandı. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.